Merhaba sevgili çocuklar. Bugün bu hafta sizlere e, sosyal bilgiler dersini ben anlatacağım. E, bu haftaki konumuz kroki çiziyorum. Krokiyi biliyorsunuz geçen yılda biz öğrenmiştik. Kroki bir yerin kuş bakışı görünüşünün kağıt üzerine çizimi, kaba taslak çizimi, yani ölçü, cetvel ve buna benzer şeyler ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz. Kaba taslak, ölçüsüz çizimdir. Krokiyi biz günlük yaşantımızda çok kullanırız. Bir yeri tarif ederken, işte mesela biraz sonra çizeceğiz, sınıfımızın şeklini çizerken yukarıdan görünüş, kuş bakışı, yani kuş gibi yukarıdan baktığımız şeyleri aşağıdan görmeye ve kaba taslak çizmeye kroki diyoruz. Günlük hayatımızda krokiyi çok kullandığımızı söyledim çocuklar. Evet, kroki evimize davet ettiğimiz arkadaşımıza evimizin tarifini e, bu şekilde verebiliriz. Evi bulmasında yardımcı olabiliriz. E, caddelerin, sokakların isimlerini yapabiliriz, söyleyerek çizeriz. E, giriş çıkışlarını gösteririz kroki çizerek ve böylece arkadaşımızın bizim evimizi daha kolay bulmasını sağlamış oluruz diyoruz. Şimdi burada sınıfımızın krokisini istiyor. Çocuklar, ben kendi sınıfımın krokisini şimdi sizlere burada kaba taslak olarak çizeceğim. E, sınıfımızın şurada kapısı var. Kapısından giriyoruz. Şurada çocuklar biraz şey olacak ama e, burada kapı var. Kapının hemen yanında çöp kovası var. Her şeyin yukarıdan görünüşünü çiziyoruz. Burada akıllı tahtamız var. Evet, bakın hiçbir şey kullanmıyorum. Burada öğretmen masamız var. Öğretmen masamızın arkasında e, boydan boya cam var çocuklar. Bakın boydan boya camımız var. Bu camımızı çiziyoruz. Hatta şöyle bölüm bölüm çizelim. Bu şekilde açılan yerleri var, açılmayan yerleri var. Şuradaki camımızın önünde öğretmenimizin kullandığı, kitaplarını koyduğu, araç gereçlerini koyduğu dolap var. Hemen masanın önünde öğretmenimizin sandalyesi var çocuklar. Şimdi gelelim sizlerin sıralarını çizmeye. Biliyorsunuz çocuklar, bizim de sizin oturduğunuz sıralar yukarıdan görünüşünü çiziyorum. Yukarıdan görünüşünü çizdiğim için ne yapmıyoruz çocuklar? E, masalarımızın ayaklarını çizmiyoruz. Tepeden çiziyoruz. Bu da oturduğumuz sıralar.
Evet. Dikkat edin çocuklar. Ne yapmıyorum burada ben? Ee, hiç cetvel gibi bir şey kullanmıyorum. Kaba taslak çiziyorum. Evet, ikinci sıra, oturduğunuz sıra ve masanız ve oturduğunuz sıra. Evet. Burada da aynı şekilde görüyorsunuz çocuklar, çizdim. Yukarıdan görünüşünü çiziyoruz. Evet. Biraz şey olacak çocuklar ama siz bunları defterinize, kitabınıza daha güzel bir şekilde ne yapabilirsiniz? Çizebilirsiniz. Ama lütfen cetvel, iletki, gönye gibi malzemeler kullanmıyoruz. Elimizle çiziyoruz. Ölçü kullanmıyoruz. Krokinin amacı bu. Bir yerin yukarıdan kuşbaşı görünüşü. Çocuklar şurada bir tane kolonumuz var sınıfımızın içinde. Bu kolonun hemen burada askılığımız var. Montlarımızı falan astığımız yer. Evet. Şurada da çocuklar öğrenci dolaplarımız var. Bizim sınıfımızın e, krokisi bu şekilde. Ben burada e, dört B sınıfının krokisini ne yapmış oldum? Çizmiş oldum. Sizin sınıflarınızın krokileri daha farklı olabilir çocuklar. Herkes kendi sınıfını şöyle gözünün önüne getirsin. Yukarıdan baktığı gibi düşünsün ve sınıfının krokisini ne yapsın çocuklar? Kitabına çizsin. E, kroki ile geçiyorum. Bunu çizdik çocuklar. Kroki ile harita arasındaki fark nedir diyor. Kroki kaba taslak çizilir. Harita ölçekli çizilir. Harita üzerinde milim hesapları yapılır çocuklar. Mesela bir yerin uzaklığını harita üzerinden çok rahat bulabilirken kroki üzerinden ne yapamayız? Bunu bulmamız zorlaşır diyoruz. Onun için harita ölçekle çizilir, milim milim çizilir e, ama kroki kaba taslak bir çizimdir diyoruz çocuklar. Çocuklar biz şimdi buradan e, ben eğer geçebilirsem e, çocuklar burada da e, yönleri görüyoruz. Anlattık geçen hafta yönlerimizi. Ee, Ayşe öğretmenimiz anlattı. Bu def burada da e, yönlerle ilgili bize sorular sormuş çocuklar. E, yönlerle ilgili sorular sorulduğu zaman mutlaka kenarında bir pusula işareti veya yönleri gösteren bir işaret bulunur. Bu işareti gördüğümüz zaman ne yapıyoruz çocuklar? Ona göre cevap veriyoruz. Her zaman için Biz kendimizi ortada düşündüğümüz zaman sağ tarafımız doğu, sol tarafımız batı, arkamız kuzey, önümüz e, pardon önümüz kuzey, arkamız güneydir diyoruz. Evet çocuklar, burada bir tane şey var, e, resimler var. Özge'nin evini soruyor bize. E, birinci şekilde. Özge'nin evinin kuzeyinde ne vardır diyor. Özge'nin evinin kuzeyinde kütüphane vardır. Özge'nin evi e, şurası. E, çocuklar şeyin altında kalıyor. Bunu birazcık işte Özge'nin evi şurada görüyorsunuz. Eğer tutabilirsem bunu burada e, göreceksiniz Özge'nin evini. Ee, Özge'nin e, kütüphane kuzeyinde okul vardır. Okulun batısında eczane vardır. Eczanenin batısında ise hastane vardır diyoruz çocuklar. Şimdi çocuklar ben ikinci bir e, konuyu e, kısaca kroki hakkında bilgi verdim. Bir de yaşadığımız yer hakkında size bilgi vermek istiyorum. Hemen oraya geçiş yapacağım. Ee, bana iki dakika zaman tanırsanız çocuklar. Ee, buradan, oradan getiremediğim, oradan getiremediğim için buradan açacağım sizlere, açtım. Evet çocuklar, yaşadığımız çevre, bu konuyu yine geçen seneki e, der, hayat bilgisi derslerimizde görmüştük. Biliyorsunuz sosyal bilgiler dersi hayat bilgileri bilgisi dersinin daha genişletilmiş e, bir şeklidir. Onun için e, insanların oluşumunda etkisi olmadığı kendisinden kendiliğinden oluşan çevre unsurlarına doğal çevre unsurları denir. İnsanlar tarafından oluşturulan, doğada kendiliğinden oluşturulmayan unsurlara ise beşeri unsur deriz. Çevremize baktığımızda doğal unsurlarla beşeri unsurların iç içe olduğunda ne yapmalıyız çocuklar? Görüyoruz diyoruz. Şimdi konumuzla ilgili çevremizde gördüğümüz doğal unsurlar nelerdir? Bir bakalım. Beşeri unsurlar nelerdir? Onları da bir inceleyelim. Çocuklar, dağlar, denizler, ovalar, göller, topraklar, bunlar kendiliğinden oluştuğu için bunlar doğal unsurlardır. İnsan eliyle yapılmış her şeye de biz beşeri, beşeri insan demektir. İnsan olduğu için de burada da insan eliyle yapılmış, insanların müdahalesiyle yapılmış yerlerdir. Parklar, köprüler, barajlar, evler, okullar beşeri unsurlardır diyoruz. Şimdi çocuklar aşağıda e, inceleyelim. Doğal unsurları maviye, beşeri unsurların çevresini sarıya boyayalım diyor. E, bunu siz kendiniz evde yapabilirsiniz. Ben üzerlerine doğal ve beşeri diye yazacağım. Mesela dağlar doğal unsurlar. Buraya kısaca yazıyorum doğal. E, nehirler doğal. E, çocuklar e, tüneller insan tarafından yapılmıştır. Beşeri unsurdur. Evet, adalar doğal unsurdur. Barajlar beşeri unsurdur. Köprüler beşeri, yani insanlar tarafından yapılmıştır diyoruz. Çocuklar ben bunları e, hani hafta içinde anlatıyoruz ya, e, sınıfımızda daha detaylı anlatıyoruz. Daha örneklerini çoğaltarak anlatıyoruz. Burada zamanımız daha kısıtlı olduğu için bu şekilde anlatarak geçebiliyorum çocuklar. Evet, şimdi gelelim e, buradaki sorularımıza. Doğru yanlış. Türk, türküler bulundukları bölgenin coğrafi özellikleri hakkında bilgiler içerebilirler. Evet, içerirler. Mesela Doğu Anadolu türküleri farklıdır. Karadeniz türküleri farklıdır. İç Anadolu bölgesinin türküleri farklılıklar gösterir. Baraj, köprü, tünel, yol gibi unsurlar doğal unsurlara örnektir. Hayır, bunlar beşeri unsurlardır. Evet, biraz sonra burada açacağım çocuklar doğru cevaplarını. Efsaneler ve türküler milli kültürümüzü yansıtan ögelerdir. Evet, mesela bir Keloğlan'ı düşünelim. Aynı şekilde türkülerimiz zaten biliyoruz çocuklar. Evet, belirli bir kişi ya da yerlerle ilgili olarak kuşaktan kuşağa aktarılan öykü ya da öyküler bütününe türkü denir. Hayır, türkü e, öykü değildir. Türkü e, özellikle yaşanmış hikayelerin müzik haline dönüştürülmüş şeklidir diyoruz. İnsanlar tarafından oluşturulan, doğada kendiliğinden oluşmayan unsurlar beşeri unsurlardır. Evet, doğru. Efsaneler tamamen gerçek olaylara dayanır. Yanlıştır diyoruz. Çocuklar burada yanlış cevapların e, doğrularını açıyoruz. Evet, baraj, köprü, tünel, yol gibi unsurlar beşeri unsurlardır. Az önce yine söyledim. Belirli bir kişi ya da yerle ilgili olarak kuşaktan kuşağa anlatılan öykü ya da öyküler bütününe efsane denir. Evet, efsanelerde olağanüstü olaylarda anlatılabilir. Yani gerçek olmayan olaylarda anlatılabildiğini ne yapıyor bize çocuklar? Söylemiş oluyor. Evet, şimdi bunları doğal ve beşeri unsur olarak ayırıyoruz. E, platolar doğal unsurdur. E, yayladır. Platonun diğer adı yayladır. Dağların başında oluşan e, düzlüklerdir.
Baraj beşeri insan tarafından yapılmıştır. Vadiler doğal unsurdur. Tünel insanlar tarafından yapılmıştır. Ada doğal unsurdur. Demir yolu insanlar tarafından yapılmıştır. Havaalanı da insanlar tarafından yapılmıştır. Ama okyanuslar doğal unsurdur. Köprüler e, beşeri insan tarafından yapılmıştır. Irmak doğa, e, doğal unsur. Okul beşeri, gökdelen beşeri, dağ e, doğal unsur, göl doğal unsur, otoyol beşeri, şelale doğal unsurdur diyoruz çocuklar. Eğer buraya kadar anlattıklarımızdan anlaşılmayan bir yer olduğunda e, herkes kendi sınıf öğretmenine bunları sorarak daha geniş bilgiler alabilirsiniz çocuklar. Önümüzdeki hafta başka konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.